Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile birlikteyiz. Lastik parlatma serisinin on üçüncü videosu olan Wieberr Türkiye'nin ee, sattığı, Türk piyasasında Türk malı olan lastik parlatıcısını uygulayacağız dostlar. Gene fiyat performans ürünü, fiyat performans ürününden devam ediyorum bu aralar. Bundan önceki seriyi izlemeyenler var ise izlemesini tavsiye ederim. Güzel bir seri oldu. Seriye devam edeceğiz inşallah. Şimdi hep beraber bir ürünü inceleyelim. Ondan sonra uygulama yapalım. Ondan sonra da fikirlerimizi söyleriz. Evet dostlar, kırmızı kutu şey, şey, ambalajımızda Wieberr Türkiye'nin sattığı lastik parlatıcısına bakıyoruz. Türkçe kullanma kılavuzu var. Bu güzel. Video izlemeden de özelliklerine bakabilirsiniz. beş yüz elli milim, beş yüz değil beş yüz elli milim daha fazla. Bu da güzel. Bu şekilde geliyor ve atım spreyi ile birlikte geliyor dostlar. Lastiğimizi önceden temizledik. Ürünün formu ne katı ne sıvı. Yani lastiğe püskürtecek kadar sıvı değil. Böyle jel formda da değil. Ortasında diyeyim ben size. Yani bir uygulama pedine sıkıp o şekilde uygularsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben o şekilde uyguladım. Gördüğünüz ürünün formunu da tam sıvı değil. Tam böyle katı da değil. Ortasında. Fiyat performans ürünü dostlar. Ulaşılabilirliği kolay. Hani herkesin alıp deneyebileceği, e, deneyimleyeceği bir ürün. Türk malı. Türk malı kaliteli ürünleri seviyoruz. Performans ürünleri seviyoruz. Yeter ki kesemize ve bütçemize, gönlümüze göre uygun olsun dostlar. Şimdi ilk katı yaptım gördüğünüz gibi. İkinci katı da hemen hemen çok az sıkıyorum gördüğünüz gibi. Onu da tersten başlayacağım. Çok bastırmadan yaydım. Bu ikinci katı uyguladıktan sonra da üstünü bezle alacağız arkadaşlar. Bastırmadan hafif bezle alacağız. Buraları şimdi sizler için hızlandıracağım. Bezle aldığım yere getireceğim. Bezle de yavaşça bastırmadan fazla arkadaşlar yüzeyden kabasını alıyoruz. Bu neden? Toz, pislik yapışmasın diye yapılması gereken bir hareket. Fazlalığı alıyoruz ve aldıktan sonra bakalım şöyle bir yakından görelim. Gördüğünüz gibi parlaklığı belli oluyor zaten. Çok acayip parlaklık vermedi. Acayip parlaklık istiyorsanız ikinci kata atabilirsiniz dostlar. Ama parlaklığı da fena değil, güzel. Şöyle karşıdan da gösterdim size. Oldukça başarılı dostlar.
Şöyle göstereyim size gene. Fark belli oluyor. Ben buradan görebiliyorum. Kamera ne kadar yansıttık bilmiyorum. Ama hoş, güzel bir finişi var. Şimdi de tamamını yapayım ve tamamının bitmiş halini gösterelim şu şekilde size. Evet, bu da tamamının bitmiş hali dostlar. Ne kadar gittiğini, lastiğe ne kadar kaldığını yorumlara yazabilirsiniz. Benim bu, bu uygulamamda göstereceklerim bu kadar. Abone olursanız sevinirim. Dostlar, videonun sonuna geldik. Uygulamayı yaptık. Ürünü gösterdik. Nasıl uygulandığı, ne formda olduğunu, her şeyi gösterdim size. Yapabilecekler lastik parlatınca bu kadar. Ömrünü merak ederseniz de videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ne kadar lastikte kaldı, ne kadar gitti ben size söylerim. Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlar. Herkese sağlıklı sürüşler.